Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Talon'la nasıl oyun taşınır bunu göstermeye çalışacağım. Karşımdayım var, biraz beni zorlayacak.
Kaçabilirsin
Taretlerini bıraktığı için uzaktan beni dürtebilir. Üzerine atlarsam da taretler bana vuracak. Yani o yüzden birazcık oyun başında pasif oynayacağım. Bu gibi durumlarda da başlangıç olarak çok zorlanıyorsanız bence Doran Kalkanı başlayın. Ben biraz kendime güvendiğim için uzun kılıç aldım.
Bana ters gitme.
Yani lane'de böyle kule altında farmlarım, bir şekilde altınımı kasarım, sonra istediğim eşyaları alırım. İstediğim eşyadan kastım da bu maçta ihtişam olarak Youmuu almayı düşünüyorum. Neye göre ihtişamlı eşya alınır bundan da bahsedeyim. Hatta marketten göstereyim. Bakın Youmuu kovalama yazıyor, yani birilerini yakalamak için. Karakter infaz, tek atmak için, kararma düellolarda etkili ediyor. Yani dövüşmek için, bu kadar basit aslında.
Kimlere sadık olmalıyım?
Karşınızda dövüşecek bir şampiyon varsa Jax, Camille gibi kararma alabilirsiniz. Lux gibi tek yiyecek bir şampiyon varsa Draktharr alabilirsiniz. Caitlyn gibi E ile falan geriye kaçabilecek şampiyonlar varsa Youmuu alabilirsiniz. Yani kısaca eşya tercihi tamamen size bağlı. Nasıl oynayacaksanız ona göre eşyalar almaya çalışın. Ezbere sakın eşya almayın. Ben konuşurken de beni çok güzel dürttü ya.
Sadece aptallar oyun için can verir.
Bir yardım lazım. Master gelirse belki flash'ını falan alırız. Gelmezse de ben burada farmlayacağım artık. Böyle son vuruşta alayım bunu. Beni bayağı dürtecek ya. Yaklaşmam da zor.
Bilirsin.
Master arkadan geldi de çok uzakta. Benim yardımcı olmam da biraz zor. Atlayalım mı? Çok vurdu. O kill bende kalsa güzel olacaktı. Biraz kötü oldu ya. Kötü olmasının sebebi Master hem aldı hem de beni aldı. Yani şu anda 1-0 bana göre önde. Bir tane kill aldığı için de fazladan altın kazandı. Yani bana göre eşya olarak da öne geçecek.
Çabuk.
Hem şimdi geldi, kayıp çift eşyası almış. Sol üst taraftan baktım. Artık çok fazla zorlanmayacak.
Sağ çıkamaz.
Yani bana sonra yaşamayacak daha doğrusu. Sürekli yetenek kullanabilir böyle. Yani şu anda lane aşaması benim açımdan biraz daha zor geçecek. Ben artık late'e doğru, yani oyun sonuna doğru iş yapmaya çalışacağım. Her maçın oyun başı ne yazık ki güzel geçmeyebiliyor ama önemli olan oyunun sonudur zaten. Bunu sakın unutmayın. Yani kimi zaman oyunun başı güzel geçer, öne geçersiniz. Çok fazla iş yapamazsınız ve oyunu kaybedersiniz. Oyunun başı kötü geçse bile toparlama ihtimaliniz var. Hep bu şekilde düşünmeye çalışın.
İsimsizler mezarlığında bir ceset daha.
Reş çeksem belki dalardık. Tamamdır, ultisini kullandı. İşler yapmamız gerekmiyor mu? Biraz garip daldı sanki. Tamam, bende kaldı. Güzel oldu bence de. Hem Thresh'i almış. Çok diye olmadı gibi yani. Eşya alıp da gelecek yine. Yolları bitirdikten sonra hızlı bir şekilde base'e gidip geldim. Yolumu bitirmeme çok az kaldı. Alt eşyanı aldım yani. Ya ne kadar fazla dürtüyorsun beni ya. Bir altına bile rahatça farm attırmıyor şu anda.
Böyle bir üstüne atlayayım da. Ölmek istemiyorum. Base'e de gitmek istemiyorum. Yoksa minyonları kaçıracağım. Ultim de yok şu anda. Ölme ihtimalim var. Biraz geride bekleyelim. Tutuştuğunu kullanmıştı zaten.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Şu anda alması zor beni. Böyle böyle hasar almaya devam ederse de belki alabilirim. Yeter ki ultimin gelmesini bekleyeyim. Yani sabırlı oynayayım şu anda. Master da bot tarafında. Alttan gelirse belki sıkıştırabiliriz. Böyle göstereyim hatta. Tamamdır, geliyormuş. Ultim de geliyor. Master bıraksan onu. Yani ben de kalsa iyi olacaktı ya. Her neyse ölmedim. 20 canım kaldı da şuraya ittirmem lazım.
Sağ çıkamazlar.
Domayı bitirmek için 300 altına ihtiyacım var. Tepeden de Camille geliyor. Duvardan zıplayabilir, beni alabilir. Aim'i kesmek şu anda benim açımdan gerçekten hiçbir şeye yaramadı. Minyonları da alamadığım için Youmuu'yu bitiremedim. Yapacak bir şey yok. Artık bir dahaki base'te. O zaman bir tane uzun kılıç alayım. Boşuna base atmamış olalım. Yeniden bir de geldim de 900 altın nasıl birikecek gerçekten bilmiyorum. Normalde her kill aldığımızda 300 altın geliyor. Yani 3 tane kill almam lazım. 2 tane kill alsam yeterli olur bence. Çünkü minyonları falan da alıyorum ya. Buradan da altın geliyor zaten. Yani çok fazla dürtmeye başladı beni. Normalde şu anda benim yapmam gereken şey bot ağırlıkta oynamak da işte bota gidersem farmları kaçıracağım. Birazcık lane öne geçseydim direkt bota koşacaktım da. Şu anda gitmem gerçekten çok zor. Ulti mi bastın sen? Ultisini kullandı galiba.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Öldün mü? İyi ki ölmedim ya. Flash'ı gitti. Buraya bir yardım lazım. Ben de bu canla dursam mı durmasam mı arada kaldım biraz. Ultim de yok. Varsa alabilir benim ama flash'ı yoktu. Yaklaşamaz yani. Menzile girmezsem burada bekleyebilirim. Birazdan 9 levelde olacağım. Can gelecek yani. Böyle uzaktan W'mle az da olsa bir dürtebilirim bence ya.
Buradan sağ çıkamazlar.
Taretlere zıplasam ne olur? Hata yapar mıyız? Tutuşturu varmış. Mecbur flash'ımı kullanmak zorunda kaldım. Bir saldırı daha yapsaydı ölecektim. Master aldın sen bunu.
Sadece aptallar anlar.
Bence bana gerek yok. Tamamdır, asist aldık. Asistten de altın geldi. Ama şu an yine yoğunluğu bitiremiyorum. 165 altına ihtiyacım var. Minyonları almak için zorlarsam Shaco da gelebilir. 4-0 zaten de zorlayacağım ya. En kötü ölürüm. Ama eşyamı da almış olurum. Şu büyük minyonu almam lazım. Tamamdır, aldım. Ölmeden hemen bir base'e gidelim. Hemen bir de geri geldim ve farmları da kaçırmadım. Bizim Master'a ben nasıl yardımcı olacağım? Kovalamaz bence bu ya. Böyle bir sağa sola yapalım, yetenekten yemeyelim.
Bana ters gel.
Bir kere vurayım. Aldım şu anda. Büyük ihtimalle üzerimdeki yoğunluğu görmedi. Bunda tabi Liandry varmış. Ölme ihtimalim vardı. Bir hemen bir ittireyim.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ben nasıl yedim ya? Bu şaka mı? Yaptıklarına bakar mısınız? Az önceki ölüme şöyle bakalım. Karşı bot ben ayakkabı alayım diye beni base'e göndermiş oldu. Ayakkabı bıraktı, atık çizmesi aldım. Artık yavaşlatma etkilerine karşı bir bağışıklığım var. Yani 125 azalıyor. Shaco'nun E'si yavaşlatıyor. Heim yavaşlatıyor. Morgana da ulti bastığı zaman yavaşlıyor. Caitlyn'in E'si de yavaşlatıyor. Yani sırf bunları düşünerek bu ayakkabıyı aldım. Siz de böyle eşya tercih yaparken direkt karşı takıma bakın. Ona göre almaya çalışın. Bunu alamam şu anda ya. Ama denerim bak. Öldün mü? Tuşlara gittim galiba. Tutuştura gitmesem bile Shaco zaten E'siyle alacak beni. Öldüm şu anda. Şu anda skor olarak iyi başlayamadım. Yani 2-3'üm. Kötü bir skordayım bence. Öyle de geçemedim. Ama yapacağım bir şeyler. Eminim yani. Gerçi 600 gold'umu aldım. Bakın bunu da aldım. Şu anda bir anda öne geçtim işte. Kötü giden bir şey her zaman kötü gitmeyebilir. Yeter ki fırsatları görün, toparlamaya çalışın. Ben bakın karşı bot bayağı bittirmiş. Oraya gidebilirim aslında. Yoğumum da gelecek. Ultim bekleme süresinde. Bakalım canlarını diyecektim. Canlarını da göremedim ki.
Bıçak sırtında.
Bunu alamadım galiba şu anda. 50 canı kaldı. Şu anda aldım işte. Benden kaçamazsın. Flash'ı da gitti.
Acınası.
Yoğumusu varmış ya, yakalayamayacağım. Bir de kulesi de var zaten. Sıkıntı yok. En azından bir tane kill aldık ve şu anda da öldük işte. Ben böyle genelde öldüğüm zaman base'e gidip eşya alma gözüyle bakıyorum. Yani mantığıyla düşünüyorum. Şu anda üzerimde 2400 altın var. Hemen bir sinsi pençeyi bitireyim. İkinci olarak da aksiyon akımına gideyim ki killerini kestikçe ultim daha çabuk gelsin. Neden sinsi pençe aldığımı da söylemeyi unuttum. Atıldıktan sonra rakiplere daha fazla vuruyorum ve onları yavaşlatıyorum. Yani benden kaçma ihtimalleri daha da azalıyor. Zaten W yeteneğim de yavaşlatıyordu. İkisi birleştiği zaman flashları olmazsa büyük ihtimalle benden kaçamayacaklar. Herkes ölüyken yapabileceğim tek şey ormanı dönmek olur. Shaco'yu birazcık geri bırakmış olurum. Kırmızısı varsa onu da almaya çalışacağım. Bu taraflarda var yokmuş. Suikastçı oynadığınız zaman da mutlaka tarayıcı almaya çalışın. Ha, güzel kırmızı var. Umarım Shaco gelmeden alırım bunu. Shaco toptaymış. Şu an ya kaçıyor ya da bana geliyor.
Benim en sevdiğim kılıç.
Nerede bu? Böyle keseyim. Bir dahakine gelmesin böyle. Ölmeyeceğim şu anda. Trundle'a yardımcı da olamam çünkü canım az. Manam da az kaldı. Bakalım mavisi var mı?
Kılıcımı kemik
O mavi de varmış. Çok iyi. Bunu da alırsam var ya bayağı güzel olur. 18 saniye vardı olmasına. Çok rahat alacağım şu anda. Mana sorunu da yaşamayacağım. Hatta şuradaki Gromp'u da alabilirim de şu anda beni gördüler galiba. Çok da zorlamak istemiyorum.
Çeliğin tadına bak.
Ultimin gelmesine 30 saniye var ama alayım hadi. Thresh yardımcı olamayacağım ya. 3 kişiler zaten. Kaçmam gerekiyor yani. Hemen şuradaki minyonları bir alayım.
Vermesen.
13 levelde oldum. Şu anda bakın Shaco'ya göre öne geçtim. Hani bir anda bana dalsa bile büyük ihtimalle ölmeyeceğim. Burada bekleyebilirim. Ejderi alamayacağım zaten. Çalma ihtimalim de yok. Master'ımızı alabilse güzel olacaktı. Buraya gelir mi birisi?
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Tamamdır. Bunu aldım. Olsun, öldüm. Eşya bitirdik mi? Şunu satsam yine bitiremiyorum. Eşya bitiremesem bile birazcık adamları oyalamış oldum. Yani geç base attılar ve Trundle'ı inhibitor aldı. Yani bir yönden güzel oldu aslında. Base'te biraz bekledim ve sonunda aksiyon akımını bitirdim. Şimdi dördüncü olarak da Serylda alayım ki yavaşlatma özelliğim çok daha fazla olsun. Son eşya olarak da tahsiller almayı düşünüyorum. Anlık hasarım fazla olduğu zaman ekleme konusunda tahsiller bana yardımcı olacak.
Sırtın.
Yapmam gereken tek şey farmlamak, yani levelde öne geçmek istiyorum kısaca. Bunu alamayacağım çünkü Zhonya'sı var biliyorum yani. Acaba aldım mı şu anda? Güzel 600 gold verdi ama ölmesem iyi olacaktı. Bayağı fazla vurdu. Şimdi bilmeyenler diyecektir support adama ölünür mü diye de, yani support dediğimiz Morgana 13 level ve AP eşyaları almış. Aslında support sayılmaz zaten. Thresh'imiz 11 level. Geride yani şu anda. Lux, Morgana gibi karakterleri bence support'tan saymayın.
Bu benim en sevdiğim.
Çok fazla hasar çıkarabiliyorlar. Beni alır mı? Flash'ımı kullanmasam bence ölürdüm. Flash'la W'mun geliş yerini düzelttim. Fark etmişsinizdir.
Bana ters gitme.
Flash'ı Camille'ın altına doğru attım ki W gelirken arkasına ona değsin diye böyle bir şey yaptım. Yine büyük ihtimalle birisi bana geliyor. Yani Shaco ölmek istemiyorum. O yüzden hemen base atmam lazım. Buradan son fısıltı alayım, bir de uzun kılıç alayım. Şu anda bence gayet iyi durumdayım. O yüzden sürekli birilerini kesmek için oynayabilirim.
Dinleme sadık olduğun
Ama yeter ki üzerlerinde zırh olmasın. Yani şu an Morgana'da Zhonya var. Bu da Zhonya'ya gidiyor. Camille'da çelik atma çizme vardı. Bunları kesmek biraz zor olabiliyor da. Shaco ile Caitlyn'i çok rahat alabilirim. Yeter ki bir yerde yakalayayım. Caitlyn bot tarafında. İlk önce maviyi alalım. Hem Shaco da ölü zaten.
Umarım Caitlyn base'e gitmez. Yommuyu bastım. Tarayıcım da bekleme süresinde. Base'e gidiyor galiba ya. O gitmiyormuş. İttiriyor şu anda. 14 level zırh delme build'i kasmış. Yetenekleri çok fazla vurabilir. Gel bakalım. Tamamdır, E'sini kullandı. Q'sunu da kullandı. Atlarsam alacağım.
Çeliğin tadına bak.
Öldü şu anda. Kaçamayacağı belliydi zaten. Hayatta bir ihtimal yok yani. Vurkaç da yapamaz çünkü saldırısı yok. Bunu ben alayım. Buradaki golemleri de alacağım. 16 level olmak istiyorum. Ultim güçlenecek.
Çocuk oyuncağı.
16 olamazsam kuşları da alacağım. Olamayacağım büyük ihtimalle. Trundle'ımız yine ayrı kittirme yapıyor. İnhibitörü açmış. Çok iyi oldu aslında ya. Adam hiç skora bakmıyor şu anda. Direkt oyun kazanma mantığıyla oynuyor. Zaten en doğrusu da bu aslında. Game'i ölmeyelim.
Gizlilikler mezarlıkta bir ceset daha.
Tamamdır, 16 oldum. Ne kadar altın ihtiyacım var? 200 gold lazım. O zaman birazcık farmlamam gerekiyor. Bir tane daha minyon dalgası alacağım buradan. Zaten hepsi base tarafında. Ama minyonlar gelecek mi ki? Kule falan da kalmamış.
Ve aptallar için
Bana geliyorlar. Boş boşuna geldim buraya kadar. O zaman kurtları alayım. Eko'nun gelme ihtimali var mı? Trundle'daymış. Böyle canınız azken sürekli küçük haritaya bakın. Daha doğrusu her zaman bakın.
bıçak sırtında.
Herhangi bir şey takip etmeniz çok daha kolay olur. Yani oyundan haberiniz olur. Bunu da alamadım ama olsun. 1450 altın oldu. Artık base'e gideyim. Seni de bitireyim. Şimdi bakalım bizim ormanda totem var mı? Kırmızıyı alayım. Taraflarda da kimse yok.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Trundle'la Samira öldüyse bunlar Baron'da olabilir ya. Büyük ihtimalle Baron'dalar. Bunu almak isterdim. Reis çok iyisin. Güzel altın verdi yine.
Acınası.
Ben ittirmeye devam edelim. Game'i kesme ihtimalimiz yok zaten. Shaco'yu gerçekten beklemiyordum ama düşünmem gerekiyordu. Shaco böyle geldiği zaman gerçekten bir şeyler yapmam çok zor oluyor. Şunu bir keseyim. Etti nasıl seriye bağladı? 11-6 olmuş. Benim de skorum şu anda yani ortalama gibi bir şey, 12'ye 7 olmuşum. Skora bakma alışkanlığı yok benim. Chat'e falan da bakmıyorum. Direkt oyuna bakıyorum. Küçük haritaya falan bakıyorum. Oyun sonunda böyle bazen maç biterken sağ üst taraftan skora bakıyorum. Belki çoğu videoda fark etmişsinizdir. Zhonya'sı vardır bunun. Almasam daha iyi olacak sanki.
Ama var ya, ne ara geldi ya. Çoğu şey olduktan sonra farkına varmasak aslında güzel olacak da işte bu konuda yapacak bir şey yok. Yani en basitinden bir support zaten sizden kaçıyorsa demek ki birilerine yemlemeye çalışıyor demektir. Böyle düşünmek her zaman daha iyi olabiliyor. Yani kısaca az önceki durum tecrübe oldu. Bir dahakine Morgan'ı falan kovalamak yok. Shaco'yu bir yerde görürsem tabii kovalayabilirim. Daha ejderi çıkmış, son ejder. Onun için fight'e girmemiz gerekiyor bence. Herkes toplansın, Morgana yukarıda.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Ejder gidiyor. Ben girdim bilerek içeri, korkutmak için böyle bir şey yaptım da almayacağım. Şu anda aldık bence. Güzel, Shaco'yu da kestik. Ejder de bizde zaten. 3'te 3 mü attım? Nasıl oldu ya? Morgana gelse belki fight'ı alacaklardı. Kavga mı ettiler acaba? Ama hadi bir support böyle topa çıkmaz. Tilt olmuş demek ki birilerine.
Asla taviz vermem.
Chatten de kimse Morgana report yazmıyor. Çok garip gerçekten. Shaco GG yazıyor da almamız zor gibi diyecektim ama bir dakika, bitti galiba şu anda. İlk ölmedim Morgana'ya. Manam kalmadı. Yetenek kullanamıyorum. Ne alayım? Monster bitirmemiz lazım. Tek kule varmış. Kazandık şu anda. 16'ya 8 bir skorla kapattım. Oyuna önde başlayamamıştım. Şu anda takımda en çok kill bende.
Bana ters gitme.
Büyük ihtimalle en çok hasar bende olabilir. Tahmin ettiğim gibi takımda en çok hasarı ben çıkarmışım. Yani 32.5 hasar vurmuşum. Oyuna kötü başlasak bile neler yapmamız gerektiğini, yani nasıl toparlamamız gerektiğini elimden gelince göstermeye çalıştım. Son olarak unutmadan ufak bir hatırlatma yapayım. Eğer ki video hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?